Arkadaşlar tekrardan selamlar. Evet, Çamlıpınar Göleti'nden ayrıldık. Şimdi hedefimizde Topuk Yaylası var. Topuk Yaylası yolunun asfalt olan kısmına bu arazi yolundan geçiş yapıyoruz. Kamerayı kasktan çıkarttım çünkü birinci bölümde sizin de fark ettiğiniz gibi ses biraz kötü çıkmıştı. Dolayısıyla diğer kısımlarda da o şekilde devam etmesin diye kamerayı şu anda direksiyonda bulunan tutucuya sabitledim. Kameranın kendi mikrofonundan gelen sesleri duyuyorsunuz. Bu şekilde hem görüntüden motor çıkmış oluyor ve siz direkt motorun ön planından manzarayı seyretmiş oluyorsunuz. Kendi konuşmalarım çıkmadığı için ilk defa dublaj deniyorum. Şu anda videonun üzerine bu seslendirmeyi yapıyorum. Evet, bugün uzun bir yolculuk var. Bunları tek seferde paylaşamıyorum. Parça parça bölümler halinde sizlerle paylaşmış olacağım inşallah. İlk hedefimizde Topuk Yaylası var. Topuk Yaylası'nda karavanda kalan tanıdıklarımız var. Onların yanına uğrayacağız. Daha sonra oradan da ayrılarak güzergahımızdaki diğer yaylalara devam edeceğiz. Yolculuğumuz Davlumbaz Yaylası'nda son bulacak. Sülüklü Göl'e karşı manzarası olan bir mevkide yiyeceklerimizi yiyeceğiz. Tabii şu an yaşanıp bittiği için neler olduğunu biliyorum ama tabii biz giderken ATV'nin tekrar arıza yapacağından haberimiz yoktu doğrusu. Hayırlısı, her şeye rağmen güzeldi. Çok da sorun yaşamadık açıkçası. Evet, Topuk Yaylası'nın Fenerbahçe tesislerinde olduğu bölgenin girişi burası. Buradan sağa doğru dönüyoruz.
Çekeyim. Başladı mı? Ben kapatmadım. Ben kapatmadım mı? Kurugöl'den beri çekiyorum.
Kurugöl demişim burada. Yanlış söylemişim ismini. Çamlıpınar Göleti'nden beri çekiyorum dedim.
Tabii sürüş esnasında insanın ilgisi yolda olduğu için bir de arazide haliyle daha fazla dikkat gerekiyor. Biraz ezbere konuşuyoruz sanki yani videolardan izlerken çok gülüyorum kendime. Hakikaten <laughs> bazen böyle hata verdiğimiz oluyor. Burada duruyorum. Kamerayı göl güzel çıksın diye sola doğru çeviriyorum. Daha sonra tekrar devam ediyorum. Bu dublaj işini de ilk defa deniyorum. Bayağı keyifliymiş ya. Sanki tekrardan yaşıyorum o gezdiğim günün anısını.
Bizimkiler orada mı?
Karşıda bizimkiler avancıları çek.
Bu tarafa çevirdim zaten. Abi senin motor o topraklı yolda böyle geziyor mu hafiften?
Yalanlara düşüyor çıkıyor tabii.
Biz bucurlu yolda olduğumuz için değil mi biraz daha? Arka teker geziyor, gaza bastırıyor falan.
Yeter, bize havası kalkarsa daha çok
Biraz düşürelim olur. Sen bir baksana ona be.
Canım abi.
Evet, bu alana gelmeden önceki topraklı yolda motorumun biraz attığını fark ettim. Çok rahat bir sürüş değildi açıkçası. Daha sonra mola verdiğimiz noktada lastiklerin havasını ayarladık tekrar. Biraz fazla basılmış benimkiler. Test etmek için de Emrah abiyle motorları değiş ediyoruz. Ben onun motorunda bayağı rahat gittim, yani bayağı farklıydı.
Burada var etmem ben doğrusu.
Daha sonra benim motorum da aynı ayara geldi ama biz gün boyu motorları değiştirdik.
Evet. Evet.
O şekilde sürdük.
Vatandaşlar yaşıyor, yaşıyor.
Hatta Emrah abinin motorunda gidon yükseltme vardı. Onun keyfine varınca ben de hemen almaya karar verdim. Ertesi gün ben de sipariş ettim. Şu anda motorumda benim de direksiyonum yükselmiş oldu. Ama hiç onlar tabii bir daha tura çıkmadık. İnşallah ilk turda deneyeceğim. Evet, tanıdıklarımızın bulunduğu kamp alanına, noktaya geldik. Burada biraz bir şeyler atıştırıyoruz, bir şeyler içiyoruz. Daha sonra fazla kalmadan tekrar devam edeceğiz.
Topuk Yaylası'nı sizler izlerken ben de burası hakkında biraz bilgi vereyim sizlere. Düzce'nin Kaynaşlı ilçesine bağlı Bıçkıyanı köyü mevkiinde bulunuyor burası. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün kamp tesisi de var burada. Ortasında gördüğünüz gibi güzel bir göleti var. Düzce'ye 38 kilometre mesafede, rakımı da yaklaşık 1280 metre olarak biliniyor. Bu mevkiden Abant Gölü'ne, Odayeri Yaylası'na, Sinekli Yaylası'na ve Samandere Şelalesi'ne ulaşım mevcuttur. Burada kamp yapabiliyorsunuz. Karavanla ya da çadırla. Birer adet bayan ve erkek için tuvalet mevcut, su mevcut. Ayrıca Düzce'de kamp ateşi ya da mangal yakabileceğiniz izin verilen sınırlı noktalardan birisidir. Malumunuz ülkemizde yaşanan orman yangınlarından dolayı birçok mevkide ateş yakımı yasaklandı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.